Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Kardeş Kırgızistan'da en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesi olan Kırgızistan Halklar Asamblesi, ülkenin bağımsızlığının 30. yıl dönümü öncesinde Kırgızistan Benim Vatanım isimli halklar arası festival düzenliyor. Kırgızistan Halklar Asamblesi bünyesindeki dernekler temsil ettikleri halkın adetlerini, göreneklerini, mensup oldukları ülkenin bayraklarını, ana dillerindeki kitap ve dergileri, el işi hünerlerini sergileme ve tanıtma fırsatı buluyor. Başkent Bişkek'i çevreleyen ilçelerin kaymakamları da Kırgız geleneksel çadırları kurarak Kırgız halkının milli mutfağını, göreneklerini, kültürünü tanıtıyor. Kırgızistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkenin Türkiye Cumhuriyeti olduğunu ifade edelim. Kırgızistan'da yaklaşık 80 etnik millet mensubu bulunuyor. Ahıska Türkleri de 1944 yılından bu yana Kırgızistan'da yaşıyor. Kırgızistan'daki Türk halkını temsil eden Kırgızistan Ahıska Türkleri Derneği Başkanı Atamşa Dursunov, Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulundu. Kendisi de ilk tanıyan ülkenin Türkiye Cumhuriyeti olduğunu belirtiyor. Dursunov'un açıklamalarıyla sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Bugün ben Kırgızistan'ı bugünkü günüyle tebrik ediyorum. Allah bu Kırgızistan'a hiçbir vakti acı ağrı vermesin. Bu asmanı her vakti açık olsun. Türkiye ile de Kırgızistan'ın köprüsü her vakti möhkem olsun. Biz de dernek olarak biz her vakti bu köprüye hareket edeceğiz ki möhkem olsun. İki milletin ortası çok sıcak olsun.
31 декабря – это великая дата, это знаменательный день. В этот день осуществилась вековая мечта наших предков.
30 жылдан бери, мына эгемендүүлүк алгандан бери бизде көптөгөн жакшы мааракелер өтүп атат, көптөгөн жакшы жакшылыктар болуп атат. Эң негизгиси ортобузда ынтымак, эл аралык ынтымак. Бир дагы кыргыз эли, бир дагы ушундай бир ошо Кыргызстанда жашап аткан элдер менен ар кандай эч нерсе болгон эмес, бир тууган, бир элдей болуп жашап келатабыз.
Кеткенде жаңгый берет үчкөн комуз, аталар бата берет кошуп добуш. Көккө көккө асман безип турат, кошуп пенделердин сөзүн улап.